Allah'ım sizden razı olsun. Cumhurbaşkanımıza Allah'ım uzun ömürler versin. Sayın Bakanım, sizi seviyoruz, saygılar sunuyoruz.
Çok kıymetli basın mensupları, bugün Trabzon'dayız. Çok önemli bir ışık görme töreni yaptık. Ayrıca Trabzon genelinde devam eden projelerimizle ilgili çok ciddi derecede toplantılar yapıyoruz ve görüşmeler yapıyoruz. Yani mevcut devam eden projeler hakkında da bilgiler alıyoruz. İşlerin ilerleme kısımlarıyla ilgili de önemli görüşmeler yapıyoruz. Tabii sabah Maçka Belediyesi'nden sonra Zigana Tünelimizde çok önemli bir aşamayı atlattık. 14,5 kilometrelik Avrupa'nın en uzun, dünyanın da 3. en uzun çift tüp tünelindeki ışık görme törenimizi yaptık. Tabii Zigana Tüneli hem lojistik koridorlar açısından hem de ulaşım açısından Trabzon'un Doğu Karadeniz bölgesinin güneye, Doğu Anadolu bölgesine, Orta Asya'ya, İran'a ve Orta Koridor'a bağlanması nedeniyle çok önemli güzergahlardan bir tanesi. 1987 yılında ilk Zigana Tüneli yapıldığında, 1700 metrelik tünel yapıldığında ne kadar büyük etkisi olduğunu, o zamanki bu işi hatırlayanların ne kadar bir sevince boğulduğunu hatırlarsınız. Tabii 2000 metrelerdeki kotu 1825 metrelere, yani rakıma indirerek 1700 metrelik tünel yaptığında ne kadar sevindiğimizi, ama bugün geldiğimiz noktada kotu ve rakımı 600 metre daha küçülterek 1200 metrelerde ve hem bağlantı yollarıyla birlikte 14,5 kilometrelik bir tünel, yani Türkiye'nin gelişmişlik seviyesinin, yani yıllardır bu son 19 yıldır yapılan büyük bir ulaştırma altyapısının geldiği noktanın en önemli göstergelerinden bir tanesi Zigana Tüneli aslında. Zigana Tüneli ayrıca yani Karadeniz bölgesinin bir Avrasya Tüneli diyebiliriz. Özellikle Trabzon, Gümüşhane, Bayburt üzerinden Erzurum'a ve oradan güneye, kuzey-güney aksının çok önemli koridorlarından bir tanesi. Tabii son 19 yıldır ülkemizin dört bir yanında çok büyük çalışmalar var. Yine bu kuzey-güney akslarının önemli mesafeler kaydetmiştik. Yani Ovit Tüneli'nden Salmankaş Tüneli, geçtiğimiz günlerde bir tüpünü açtığımız Eğribel Tüneli. Tabii bu Kaliteli, güvenli ulaşım altyapısı bizim ihracat rakamlarımıza çok ciddi şekilde etki ediyor. Bu büyük, dünyanın en büyük büyüme oranlarını yakalayan Türkiye'nin bu ulaştırma altyapısındaki etkinliği tabii ki çok daha önemli. Çünkü ne kadar güçlü bir ulaşım altyapınız olursa sizin ekonomideki gelişmeleriniz, istihdamınız, ticaretiniz o nedenle aynı şekilde hızlı bir şekilde ilerleme sağlayabiliyor. Tabii Zigana Tüneli'ni inşallah yıl sonu itibariyle açma hedefimiz doğrultusunda da önemli çalışmalarımız var. Yani 2002 yılı öncesinde Türkiye genelinde 50 kilometre tünel olduğunu düşünseniz, bugün 14,5 kilometrelik Zigana Tüneli'nden bahsediyoruz. Yani iki tüp diye koyarsanız yani 29 kilometrelik bir tünelden bahsediyoruz. Yani hakikaten akla hayale gelmeyecek bütün projeler artık bir bir bitiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda Türkiye çok daha büyük projelerle tanışmaya da devam edecek. Hep bunlar vatandaşımızın yaşam kalitesinin artırılması, ekonominin, istihdamının, ticaretinin, tarımın, turizmin gelişmesine çok büyük etkileri olacaktır. Aynı şekilde Trabzon'la ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Kanuni Bulvarı olsun, Güney Çevre Yolu olsun, diğer devam eden çok önemli 20 tane proje var Trabzon genelinde. Amacımız bunların bir an önce bitirilmesi, toparlanması, hayata kazandırılması. Peşinden de inşallah sonuçta ihtiyaçlar, talepler bitmiyor. Çünkü hareketlilik artıyor, araç sahipliği artıyor, ekonomi gelişiyor, ticaret gelişiyor. Bunların önünü açmak için de mevcut altyapılarımızı da geliştirmek gerekiyor. Bugün biraz önce de Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızla da önemli bir toplantı yaptık. Kendileri bizlere Arsin Yatırım Adası ile ilgili geçmiş süreci de bize özetleyen bir sunum yaptılar. İnşallah bu istişarelerimiz, görüşmelerimiz bundan sonra da devam edecek. Trabzon için, Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. Büyük projeleri ülkemize bir bir kazandırmaya da devam edeceğiz. İnşallah hedefimiz dünyanın gelişmiş en büyük 10 ekonomisi arasına girmek. O da ticaretle, sanayiyle, turizmle, üretimle olacak. Bunlara altlık hazırlamak için de bitmek bilmeden Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalarımıza, yatırımlarımıza devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.